Aydın'ın o sessiz köylerinden birinde zamanının unuttuğu eski bir taş değirmen vardı. Dere kenarına kurulu bu yapı bir zamanlar köylünün ekmeğini yoğururken artık sadece söylentilere ve korku dolu fısıltılara ev sahipliği yapıyordu. Gündüzleri masum, yıkık bir taş yığını gibi görünse de geceleri köyün üzerine karanlık bir gölge gibi çöküyordu. Yaşlılar değirmenin suyunun kurumasından beri orada huzur kalmadığını anlatırdı. Özellikle geceleri değirmenin içinden yükselen sesler rüzgarın uğultusuna karışır, kimi zaman bir kadının acı dolu çığlıkları duyulurdu. Bir akşam köyün gençleri meraklarına yenik düştüler. Ellerinde titrek bir fener, ürkek adımlarla değirmene yaklaştılar. Kapıdan içeri girdiklerinde havada asılı soğuk bir nem hissettiler. Eskimiş taş çark sanki görünmeyen bir el tarafından çevriliyormuş gibi gıcırdıyordu. Oysa değirmenin yanından geçen dere çoktan kurumuştu. Gençlerden biri el fenerini duvara tuttuğunda birdenbire tuhaf bir gölge oyunu ortaya çıktı. Duvarlarda yüzleri olmayan, sadece bedenlerinden ibaret silüetler dans ediyordu. Her biri bir hayalet gibi sessizce duvarın üzerinde süzülüyordu. Tam o anda içerisi bir anda buz gibi oldu. Gençlerin kulaklarının dibinde bir fısıltı yankılandı. "Gitmeyin, kalın bizimle." Korkudan içleri donan gençler can havliyle dışarı kaçtılar. Fakat biri istemeden de olsa arkasına döndü ve kapının önünde siyahlar içinde bir kadını gördü. Kadın hareketsizdi, gözleriyle onları izliyordu. O geceden sonra değirmenin yanından geçenler ay ışığında taş çarkın hala döndüğünü ve içeriden birinin onları izlediğini söylediler. Köyde o değirmenin lanetli olduğuna ve geceleri hala birilerinin orada beklediğine inanılır oldu.